Hazreti Fatıma da Zehra Efendimiz hakkındaki sohbete devam ediyoruz. Bugünkü e, konuşacağımız sıfatları SIDDÎKA. SIDDÎKA, doğrulayan, tasdik eden, sözü hakikat olan. Kur'an-ı Kerim'de Sıddık sıfatıyla tebcil edilmiş zat. Erkeklerden Sıddık Hazreti Şah-ı Velayet, hanımlardan SIDDÎKA Hazreti Fatime'dir. Hazreti İmam Ali, Cenab-ı Zehra'nın şer-i şerife mutabaat icabı gaslini yaparken, zevcin zevcesinin gaslini yapamayacağını söyleyenlere karşı şöyle buyurmuştur: Bir Sıddika'yı ancak bir Sıddık gasledebilir. Bir hadis-i şerifte, Ya Ali, kızım Fatime'ye bazı şeyler vasiyet ettim ve onları sana telkin etmesini emrettim. Bunları yerine getir. Zira Fatime doğru sözlü kimselerin en doğru sözlüsüdür. Sonra Resulullah Fatime'yi kendine çekip onun başını öptü ve şöyle buyurdu: Baban sana feda olsun ya Fatime. Sıddık, sadık kelimesinin Arapçadaki mübalağalı bir e, ifadesi olmakla dini ıstilahta Resulullah'ın ortaya koyduğu ne varsa hepsini tasdik eden, Resulullah'a manen ve maddeten en üst seviyede yakın kişi demek. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yusuf, Cenab-ı İbrahim, Cenab-ı İdris ve Cenab-ı Meryem hakkında Sıddık ve SIDDÎKA ifadeleri kullanılmış. Ee, manevi dereceler Kur'an-ı Kerim'de ifade edilirken peygamberler, enbiya, sıddıklar, şuhada, salihler diye bir sıralama yapmış. Bu itibarla sıddık olan kişi veya SIDDÎKA olan kişi peygamberlik mertebesine en yakın olan mertebe olarak görünüyor Kur'an-ı Azimüşşan'da. Yani hatta can vergisi veren şehitten dahi üstün. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Hadid suresinin on dokuzuncu ayet-i kerimesinde Allah'a ve Resullerine iman edenler Rableri indinde sıddık ve şüheda menzilesindedirler. Onlar için sıddıklar ve şehitler ecri ve nuru vardır. Bu ayete göre bazı müfessirler müminlerin Allah'a ve Resullerine iman eden müminler Rableri katında sıddıklar ve şühedâ menzilesindedirler. Sıddıktırlar, şühedadırlar manası tahsil edip her mümin aynı zamanda sıddıktır ve şahittir. Buradaki şehitliği şahitlik manasını almış. Fakat bazı zevat da diyor ki bunların menzilesindedirler. Yani mümin-i kamil olan veya mümin olan, çünkü ayette mümin-i kamil diye ayırmıyor, mümin olan ecrini onların mesabesindedirler. Yani bu şeye benzer, bir kimse şehit değildir ama şehidin ecrini alır demek, ya la, la teşbih, şehidin maaşı şu kadarsa şehidin maaşı kadar maaş veriyorlar ona. O adam şehit değil ama şehit maaşı kadar ailesine maaş veriyorlar mesela. Binaenaleyh bir şeyin ecrini almak illa asaleten o şey olduğunun alameti değildir. Biz şimdi Resul, müminlerin sıddıklığı, şehitliği meselesi ayrı bir uzun bahistir. Hazreti Fatıma de Zehra'nın Sıddıka-i Kübra, yüce bir yüce Sıddika olduğu meselesi üzerine biraz temas etmeye çalışalım. Bir kere Muhammedilikte, İslamiyet'in en son safhası olan Muhammedilikte Sıddık Ekber Hazreti İmam Ali Efendimiz'dir. Cenab-ı Şah-ı Velayet'tir. Hazreti Şah-ı Velayet Efendimiz buyuruyorlar ki Sıddık da benim, Faruk da benim. Peygamberi en ileri seviyede tasdik eden, her şeyiyle peygambere karib olan benim. Faruk, hakkı batıldan ayıran da benim. Hatta buyuruyorlar ki benden başka bir kimseye Sıddık, Faruk demek caiz değildir. Her kim söylüyorsa yalan söylüyor, bühtan ediyor diyor. Binaenaleyh Sıddık Ekber, Cenab-ı Şah-ı Velayet, Sıddıka-i Kübra, Hazreti Fatıma de Zehra, Faruk-u Azam da Hazreti Şah-ı Velayet'tir. O Zinnureyn filan onlar da yalan. Ee, efendim Kurretil Ayni Habib olan Cenab-ı Hasan'la Hüseyin, bu iki nur Şah-ı Velayet Efendimizin Zinnureyn olmasına kafi. Başka iki nurlanmış kimse yok çünkü onlar Resulullah'ın kızı değildir. Öz kızı değildir. Efendim ee, baldızının çocuklarıdır. Efendimiz büyütmüştür filan.
Nihayet insaf çok derin ilme de lüzum yoktur. İnsaf sahibi herkes bunu vicdanınla da çözebilir ki Resulullah'a Hazreti Zehra'dan daha yakın kimse yoktur hanımlardan. Öyle olunca Resulullah Efendimizin her şekilde kendisini tebcil ettiği, kendisini takdis ettiği bir zat elbette Resulullah'ı en çok tasdik eden, kusursuz manada tasdik eden, ona en yakın olan elbette ki Hazreti Zehra'dır. Yani Resulullah bunu söylemiş, Şah-ı Velayet söylemiş, imamlar söylemiş. Amenna ve saddakna. Fakat söylememiş olsalar bile insan imanıyla, ferasetiyle, vicdanıyla dahi SIDDÎKA kim olmak lazım gelir. Böyle bir makam var. Kimdir bu peygamberin devri saadetinde diye sorulsa vicdan sahibi insan Hazreti Fatime olmak lazım gelir der. Vicdansız olan işte. Mesela bir adam için söylüyorlar Sıddık diye, yalandır. Kızı için de SIDDÎKA diyorlar. Bre, onun kızı, babası zaten Sıddık olamaz da kızı ne ara SIDDÎKA olmuş? Bunlar da hepsi yalan nihayet. Ehli Beyt'e ait olan e, sıfatları hırsızlık yoluyla onlara monte etmekle zannediyorlar ki onlar parlayacak. Allah'ın parlatmadığını, Allah'ın itibar etmediğini sen istediğin kadar yalan uydur. Nihayet yalancının mumu yatsıya kadar yenecek. Kıyamet sabahına kadar en fazla. Öldü mü, ahirete gitti mi kabak gibi her şey görülecek. Burada istediği kadar yalan söylesin. Bir de yalanın etrafı sardığı, herkesin yalancı olduğu bir cemiyette en alçak yalancıların Müslümanlardan çıktığı bir cemiyette efendim dervişim diyen yalan söyler, şeyhim diyen yalan söyler, mürşidim diyen yalan söyler, kendini evliya gibi satan yalancıdır. Velhasıl herkesin, kahir ekseriyetinin, cemiyetin yalancı olduğu bir hayatta Sıddıka'dan bahsetmek de belki abesle iştigaldir ama dinleyenler için de doğrucular vardır. Veya bugün olmasa yarın dinleyecekler için de çıkar. Onlara biraz teselli olur diye konuşuyoruz. Resul-i Ekrem buyurdu ki bir devir gelecek, insanlar bir araya toplanacaklar, bir şahsı ziyarete gidecekler. O cemiyete diyecekler ki siz niçin gidiyorsunuz bu kimseyi ziyarete? Onlar da diyecekler ki diyor bir, bu zatı işittik ki yalan konuşmuyormuş. Merak ettik, gidelim görelim, ziyaret edelim. Acep neye benzer bu kişi? Hayret yani, yalan söylemiyormuş. Toplanacaklar, sanki antika bir şey seyretmeye gider gibi gidecekler diyor. Antika demiyor peygamber, hususen o kimseyi görmeye gidecekler diyor. Adamın tek fazileti de yalan söylemiyor olması diyor.
İşte kainatın efendisinin buyurduğu günleri yaşıyoruz. Binaenaleyh insan kendi iklimi vücudunda şeriatı ikame etmeli. Alemde şeriat hiçbir zaman cari olmadı ve olmayacak. Belki diyor muttakilerindir. Ahiret yani ahir zaman nihayet muttakilerindir. Ayeti bulamadım şimdi, hafızamı gelmedi. Neyse yani muttaki olanlara gelecek nihayet, onlara eline gelecek mülk. Efendim iyi de bu hesaba göre bu cemiyetten, bu beşeri kafadan muttakiler çıkmaz. Binaenaleyh Kur'an-ı Kerim'de havada, şeriat da havada. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın Fatır ismi şerifinin tecellisine o kadar masadak bir medeni seviye gelecek ki insanlıkta, fakir bunu anlıyorum. Nihayet fıtratın getirdiği ayatı çöze çöze, okuya okuya, sindire sindire semavi cazibeye muhtaç kaldığında o Kur'an-ı Azimüşşan'ın efendim feyzinden feyziya bulacaklar. Vel akıbetü lil muttakin. Akıbet muttakilerindir. Ayeti hatırladım. Yoksa şimdiki vahşi ve medeniyetsiz ve kaba ve yalancı cemiyetin o muttakilerden olması, o sıddıklardan olması, o şehitlerden olması imkan dairesinde değildir. Gene de hane-i virasine çekilmiş şahsi hayatında bu faziletleri hatta kemaliyle taşıyan insanlar vardır. Ellerini ayaklarını öperim. O ayrı mesele. Ama hüküm ki eksere göredir. Ekseriyet böyledir. Ben kimseye yalan söylemiyorum. Yalan. Yalan. Yalan söylemiyorum. Dangalağın biri vardı, şeyhti güya. Başka bir dangalağa diyor ki ben hayatımda hiç yalan söylemedim diyor. Ya mümkün değil yani. Ben hayatımda hiç yalan söylemedim diye bir şey mümkün değil. Senin yani kibar evliyaullah'tan ne bileyim ben Hazreti Selman gibi, Hazreti Üveys el-Karani gibi bir adam olman lazım sümme haşa. Hayatında hiç yalan söylememişmiş. Yok böyle bir şey. Herkes yalancıdır bir şekilde. Az veya çok yalan söylemişizdir. Allah bizi affetsin. Fakat kandıran bizden değildir diyor peygamber. Yani bir kimseyi kandırmak kastıyla Hani telefonu açıyor da yok de diyorsun filan. Bu da yalan. Bu başka. Ama bir de kandırıyorsun. Yani o insanın hayatındaki bir istikameti böyleyken böyle yapıyorsun. Veyahut ki yaş meyveyi kuru diye satıyorsun. Efendim cazıma söyleyeyim. Yani kandırıyorsun. Peygamber de buyuruyor ki kandıran bizden değildir. Öyle olunca ben şeyhini kandırmaya çalışan derviş gördüm yani. Düşünün. Efendim, şeyhinin gözünün içine baka baka mürşidini kandırmaya uğraşan, mürşidine ayaküstü numara çeken, lafı eğen, büken, yarısını söyleyen, yarısını söylemeyen böyle derviş gördüm yani, sözde derviş işte yani devrilmiş. Devşirme bile olamamış, devşirilememiş. Nihayet bu Sıddıka-i Kübra hakkında konuşmak efendim dediğim gibi manasız geliyor aslında. Kime ne konuşuyorsun, ne anlatıyorsun, ne için anlatıyorsun? Ama Allah bir nefes vermiş, bir takat vermiş. elli altı bin sene tabiat çalışmış, bize şunu vermiş. Ve Cenab-ı Hakk'ın bu kadar nimetlerinden istifade ediyoruz. Allah'ın mülkünde Allah'a isyan edecek halimiz yok. Allah'ın mülkünde mülkün sahibine hizmet etmekle mükellefiz. Onun için bir şey ortaya koymaya çalışıyoruz. Yoksa e, realitede, gerçeklikte Sıddıka-i Kübra'nın Sıddıka olması hiçbirimizi alakadar etmiyor. Çünkü neden? Yalancıya doğrucu ne lazım gelir? Yani yalan, yalancı yalan söylüyor. Efendim Sıddıka-i Kübra şöyle çok doğrucu, en büyük doğrucu. Sohbet yani. Bize ne? Doğrucuysa Allah'ın Resulü'nün doğrucusu, imamın doğrucusu, masumların doğrucusu. Çünkü hayvanlıkta konuşan, hani var ya o bir felsefeci, insan konuşan hayvandır diyor. O hangisiyse o felsefeci bilmiyorum. İşte onun doğru söz, o söz doğru ama Hazreti insan değil. Yani beşer, sureti insan. Sureti insan, sireti insan olmayan kimseler konuşan hayvandırlar. Bu söz doğru. Adam iyi tespit etmiş. Hazreti insan başka şeydir. İnsan başka şeydir yani. Binaenaleyh Hazreti Zehra'nın Sıddıka-i Kübra olması insanları, Hazreti insan olanları alakadar eder bir mesele. Onun için arz ettiğim gibi şeriat şahsen insanın kendi iklim vücudunda hükümran olursa, tarikat kendinden kendine, kendi, kendinden kendi hakikatine olan yol olursa, marifeti, marifetün nefs, Men arafe nefsehu fakat arafe rabbeh. Kendi nefsi ki mürşidine aittir. Mürşidinin aynesinde kendi nefsinin marifetini tahsil ederse nihayet kendi hakikatine ulaşır da ehli hakikat olursa insan olur. Ahirette de insan olarak haşrolur. İşte bunlara Sıddıka-i Kübra lazımdır. Çünkü İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri buyurmuşlar ki asırlar Hazreti Fatime'nin marifeti etrafında devrediyor. Acayip, minel garaib bir söz. Hazreti İmam'a mahsus bir söz. Onun söyleyebileceği bir söz. Asır, vel asr innel insane lefi husrin. Asır, buradaki asır nedir? Yüz seneye mukabil asır. Veya asr-ı saadet diyor. Peygamberin yaşadığı yüz sene değil ama asır diyoruz mesela. Asır efendim e, batıni başka manaları da var. Mesela bir Hazreti insanın makam-ı irşada veya makam velayete oturduğu andan son nefesini verene kadar ki yaşadığı devir asr-ı saadettir. Böyle asır onun o yaşadığı ömre kasemdir. Fakat Muhammed Mustafa için leamrek, biz senin ömrüne kasem ediyoruz diyor. Başka bir yerde de asra diyor. Ömre kasem ettiği zaman Hazreti Resulullah'ın veya Hazreti İnsan'ın ömrüne kasem ettiği zaman Allah onun zahiri ve batini bütün şahsiyetine hitaptır o. Bir bizzat şahsını muhatap oluyor. Asrına hitap ettiği zaman onun ömrü içinde ona dahil olan canlar, meseleler, mesailer ne varsa onların hepsi de beraber asr içine giriyor. Ömrüne yemin ettiği zaman sadece şahsiyet-i zatiyesine muhatap oluyor. Onun için Hazreti Fatıma da Zehra Sıddıka-i Kübra'nın diyor Cenab-ı Sadık Aleyhisselam marifeti etrafında dönüyor bütün asırlar. Yani ne demek? Hazreti insanın taht-ı tasarrufunda, ayesi içinde olan bütün kainat, bütün o asırlar, her devrin bir sahibi var. Hazreti Mehdi'ye niyabeten Hazreti Fatime'nin marifeti etrafında dönüyor o asırlar diyor. Şimdi hayvan sürüsü ahirete gittiği zaman da hayvan suretinde haşrolacak olan sürü. Şimdi millet zannediyor ki ben ahirete gittiğim zaman o yan gel Osman yatacağım, çok rahat edeceğim.
Edeceksin. Eşekler cennetine gönderecekler seni. Çünkü efendim insanda hangi, yani insan dediğim beşerde, hangi beşeri, hangi hayvani sıfat galebe çalarsa son nefesinde, çok biliyorsunuz ya, kıl kuyruk gelmiş karşıma. Efendim elli altı bin senelik elbiseyi Allah üstüne giydirmiş, elli altı bin sene dokunmuş elbiseyi kudret üstüne vermiş bir kıl kuyruğun. Yani sen ben lağıma gitmemiz mümkünken buraya gelmişiz efendim, Allah'a sonra kafa tutuyor. Dangalığa bak. Onun için aklın ermediği işlere itiraz etme hemen. Sen kıl kuyrukken sana bu sureti veren Allah seni ahirete gönderdiği, götürdüğü, çektiği zaman da seni içindeki hayvanın sıfatına, suretine sokabilir. Onun için yok olmaz öyle, ben öldüm mü bitti her şey. Veyahut ki ahirette ne yapalım, herkese ne olacaksa bize de o olacak. Öyle değil o işler. Öyle değil o işler. Sen efendim e, suret itibariyle babanın belinden, değil mi, dar babanın beli, bir sicin. Orada da senin zekan, hafızan vardı da sen aklı beyne raci zannettiğin için her şeyin aldatmaca. Her şeyin aldatmaca. Ne aklın nerede bilirsin. Aklın kıçındadır senin. Ne nefsin nerede bilirsin. Ne ruhun nerede bilirsin. Ne yaşadığın yer neresi bilirsin. Ne ahiret nedir bilirsin. Ve hayvan oğlu hayvan. Sana ne lazımdır? Sıddıka-i Kübra. Söylüyoruz, dinle. Dinle, anlıyorsan anla. Anlamıyorsan bırak. Huzma safa dama keder. Efendim. Dardır. Ananın rahmine gittiğin zaman ananın rahmi babanın belinden daha biraz genişçedir. Sen şimdi hatırlamıyorsun onları ama bak Allah ispat etti. Mikroskopla kıl kuyruğu görüyor. Efendim makroskopla semadaki yıldızları seyrediyor. Demek ki insan her mikrodan makroya, zerreden küreye, habbeden kubbeye her şeyi muhit olmaya muktedir bir kudret, bir can. Orada daha geniş. Ey genişledi, genişledi. Artık o kadar genişledi ki ananın karnını dışarı doğru verdin. Ananın karnını dışarı doğru verdin. Efendim. Orası da dar geldi artık ki taşımıyor. Taşımıyor. Hop çıktı dışarı, daha geniş bir aleme geldi şimdi. Buranın da genişliğine o kadar alıştı ki efendim hayatı bundan ibaret zannediyor. Ondan sonra burası da artık dar gelir Osman Aga, dar gelir Halime'ye bu yatak dar gelir diyor. Bu yatak da ona dar gelecek. Nihayet başka bir aleme çıkaracaklar. O burası burada da geniş.
Bu böyle gider. İşte iptidadan intihaya ne kadar oluş varsa her asırda bunlar Hazreti Fatıma da Zehra'nın marifeti. Fatime kimdir? Fatime'nin mahiyeti üzerinde devrediyor. Hep olanlar onun merkezinde oluyor. Kainat, mevcudat bir cesetse Mustafa onun ruhu, Mustafa'nın da ruhu Hazreti Fatıma da Zehra'dır. Onun için ruhu ruh, ruhun ruhu desek, nurun nuru desek gene de onun marifetini işaret etmek hususunda aciz kalmış oluruz. Efendim, cüretkar olmuş oluruz. Allah cüretimizi affeylesin. Sıddika-i Kübra. Böyle olunca eğer Şah Hazreti Fatıma Sıddika-i Kübra ise ki amenna ve saddakna öyledir. Onun söylediği doğru. Bakalım tarihte Hazreti Fatıma kimlere itibar etmiş, kimlere etmemiş. Kimlere sizi babamı şikayet edeceğim demiş. Kimlere her namazdan sonra size lanet ediyorum demiş. Kimlere beyat etmemiş. Mesela sözde bir profesör müdür, değil midir, ne cehennemse bilmiyorum şimdi ismini söylemeyeyim meşhurlardan. Ben kulaklarımdan duydum televizyonda bir kere. Dedi ki Hazreti Fatime'nin dedi ilk halifeye beyat etmemesi kadınca bir hissiyat, bir şey dedi. Kadınca bir duygu dedi, bir tepki dedi. Çünkü dedi Fedek hurmalığını dedi vermeyince dedi ilk halife, o da dedi gücendi dedi, küstü dedi. Zaten babasının gidişine dedi üzgündü, yaşı da gençti dedi. Böyle dedi yani bir kadınca histerik yani estağfurullah onu demeye getirdi. Yani bir histerik içinde böyle şey yaptı yani. Bu ciddiye alınacak dini bir tarafı yok meselenin yani. Kadınca bir hareket. Kadınlıktan, erkeklikten senin anladığın dişilik ve erillik olduğu için hayvanoğlu hayvan diyeceğim, hayvanlara ayıp olacak ve belhum adal olan kişi. Bir kere sen Hazreti Zehra'ya ister kadın olsun ister erkek olsun nakısa yani nefsani bir histeriklik yüzünden bir nakısa şey yapıyorsun. Hem de dünya parası için, dünya malı için bunu yap diye getiriyorsun.
Asla böyle bir şey yok. Diğer sıfatlarına gelince şehide, masube, orada bunları daha e, izah etmeye çalışacağım. Efendicazıma söyleyeyim. Hazreti Fatime öyle Sıddika-i Kübra'dır. Resulullah'ı tasdik etti. Kemaliyle. Şah-ı Velayet'in imametini Gadir-i Hum'da ilk beyat eden Şah-ı Velayet'e onun Mevla olduğunu, imam olduğunu, ümmetin sahibi, yerin göğün sahibi olduğunu Şah, Hazreti Fatime şahit oldu. Ona Sıddika-i Kübra oldu. Hasan'la Hüseyin'in imam olduklarına şahit, bütün on iki imamın isimleriyle Hazreti Selman'a vermiştir. İsim isim okumuştur. Bütün masum imamların imametini de SIDDÎKA, onları da tasdik eden zat Hazreti Fatime'dir. Binaenaleyh kıyamete kadar doğru namı hesabına ne varsa doğruların tasdikine muhtaç olduğu yegane doğru Hazreti Fatime'nin kapısıdır. Sıddika-i Kübra. Öyle olunca bakalım biz bu hayatta neyi tasdik etmişiz? Neyin peşinde olmuşuz? Ney, neyin etrafında dönüyoruz? Neyin etrafında devrediyoruz? Ben yemekle, içmekle, tepişmekle, gezmekle, tozmakla, gülmekle, bir tarafımı yaymakla, biraz da Allah'a yaranmakla belki. İşte böyle. Veya bir mezhebin peşinde veya bir işte cemaatin veya bir felsefenin veya ne bileyim ben türlü çeşit. Son kelime cümle olarak şunu söyleyeyim. Bak hayatında neyin doğrucususun, neyin sıddıkısın, neye sadıksın? Cenab-ı Hak kunu ma'as sadıkîn. Sadıklarla, doğru kimselerle beraber olun buyuruyor. Şimdi bir felsefe kafalı salak çıkar, der ki kime göre doğru, neye göre doğru? Ona gelirsek bu çok uzun gider. Fakat Allah'a göre doğru olan, Fatır'a göre doğru olan, Hazreti insana göre doğru olan yavrum. Hani neye göre doğru, neye göre şey diyorsun ya, sen onu de- demeye devam et. Onun için neyin doğrucusuyuz, neyi tasdik ediyoruz, neyin peşindeyiz veya neyin peşinde olduk? Allah'ın bizim üstümüzdeki ve Cenab-ı Hakk'ın bize tahsis ettiği emektarlar var hayatta. Herkesin bizde hakkı var. Bu kadar üstümüzde emek varken bunlara karşı insan neyin peşinde, neyin doğrucusu oldu? Yani hangi doğruyu hayatında doğruyu asli, hakiki doğru kabul etti ve sıdık sahibi oldu, sıdk sahibi, doğruluk sahibi oldu. Neyin sadıkı, neyin sıddıkı oldu?
Günah kusur olur, herkeste olacak. Bunu bir şey konuşmuyorum. Günahkardır da olamaz, kusurludur da olamaz demiyorum. Günahına kusuruna rağmen, günahsız kusursuz insan arama, bulamazsın. Yok öyle bir şey. Efendim, günahına kusuruna rağmen hayatında bir şeyin, bir doğrunun peşinde olur insan. Olmalıdır veya. O neyse onu bul. Onu bulduğun zaman da eğer o doğru, şimdi subjektif bir şey söylüyorum, Hazreti Sıddika-i Kübra'ya çıkarsa dünyada da yaşadın, dünya sonrası da yaşadın. Yani her halükarda yaşadın. Yok. Hazreti Sıddika-i Kübra'ya çıkmadı. Artık Allah selametler versin. Teşekkür ederim.